Konacık'ta neler yaptığınızı falan biliyoruz. Yani çizmeyi de giyip gittiğinizi, sağa sola gezdiğinizi, ne kadar az elinizde olan topladığınız parayla neler yaptığınızı da biliyoruz.
Hı hı. Allah razı olsun.
Yani dürüst olduğunuzu da biliyoruz.
Siz sanayi yok mu biz konuşuruz
Başkanım ne mutlu size ya.
Aynen öyle.
yani.
Biz bayağı konuştuk yani o konuda da.
Başkanım ne mutlu size.
Az parayla çok iş dedik.
Buraya gelen var mı? Sana? Aynen öyle.
Ben
Sana gelen oluyor mu? Yok.
Ne
Bir şey.
Yok, daha iyisiniz.
ya aslında hani gezmek değil de icraat bence önemli. Bana kalırsa şahıs olarak. Ben İstanbulluyum. Zeytinburnu'nda doğdum, orada büyüdüm. Bakırköy'de büyüdüm aslında. Yani genel olarak hani kimin ne yaptığını biliyorsunuz, dışarıda da görüyorsunuz.
Şarap araba
Bence artık hani politikacıların daha şey olmasını istiyoruz.
Şey, çıkışlar oradan bir elektrik gönderdim.
Sizin gibi olmasını istiyoruz. Yani örnek olarak sizi ben görüyorum.
Allah razı olsun.
Yani yaş olarak ben sizden küçüğüm, kırk yaşındayım ama kırk yaşına kadar, bu zamana kadar hani siyaseti severim aslında.
Hı hı.
Ama baktığım zaman hani insanların, politikacıların aslında sadece o koltuk için yaşadıklarını düşünüyorum.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani
Genel kanaat bu, biliyor musunuz? Biz de bunu değiştirmek için uğraşıyoruz.
İnşallah. Yani ben sizde onu görüyorum. Yani gerçekten samimi olarak söylüyorum. Ben oyumu eşimle birlikte, eşimin kendi iradesine kalmış ama ben söyleyeceğim, teklif edeceğim.
Hı hı.
Oyunu atmayacağım.
İkna edemezseniz benimle görüştürün.
Ederim, ederim.
Tamam mı?
İkna ederim çünkü şeydir yani bana da inanır, güvenir.
Aha.